Evet, bugün Güçlü Kadınlar serisine başlamak istiyorum. Beraber bu çalışma kitabını birlikte çalışalım, oldu mu? Daha önce geçen sene lafını etmiştik ama bir türlü başlayamamıştık. Bu başlıklar çok teşvik edici. Evet, diyor ki içindekiler güçlü kadınlar. Bir giriş Louise Hay. Louise Hay dünyada otuz beş ülkede kitapları çevrilerek basılmış. Bu alanda, kişiselgelişim alanında önce biraz kısa bir tanıtım. Louise Hay, kişiselgelişim ve insan psikolojisi üzerine yazdığı kitaplarıyla milyonlarca okura ulaşan, kimin kitabını okuduğumuzu bir bilelim bence. Ee, insan psikolojisi üzerine yazdığı kitaplarıyla milyonlarca okura ulaşan, okurları üzerinde olumlu değişimler yaratmış, ilham verici bir öğretmendir. Ben Türkiye'ye çevirileri geldiği günden beri Louise Hay'in tüm kitaplarını aldım, okudum, hayatıma kattım, ondan faydalandım ve aralarda da sizlerle paylaşıyorum. Hakkında <clears throat> kartları var vesaire. Yeri geldikçe sizinle paylaşıyorum. Hadi öyleyse otuz beş ülkede çevirisi var bu kitapların. Bu küçücük kitabı belki de kısa sürede okuyup bitireceksiniz ama ne kadar motive edici bir etkisi olduğunu fark ettiğinizde sayfalar, evet, sayfaları tekrar tekrar çekip, çek, çevirip okuyacak ve kadınların kendine olan güvenini ve içlerindeki gücü ortaya çıkartmanın pratik yollarını göreceksiniz. Bu kitabı neden okuyacağımızı anlıyorsunuz. Ben boş bir kitap seçmem. Bunu bilin. Bunun size katkısı olacak. Adı üstünde güçlü kadınlar. Evet. Bu arada erkek takipçilerim, siz de e, bu süreçte bizi destekleyeceksiniz. Çünkü sizin anneniz, sizin kız kardeşiniz, sizin kızınız, sizin karınız, onlar da birer kadın ve belki de onlara katkı olması için bu canlı yayını da önereceksiniz. İnanıyorum buna. Kendini bilen, vizyonlu olan erkekler bunu yapacak. Louise Hay, Güçlü Kadınlar adlı kitabında kadınların ve genç kızların sosyal yönlerden maruz kaldığı, Olguların altına çizmiş ve bu olguları aşk, saygı ve sevgiyle nasıl pozitif hale getireceğimizi basit ve pratik bir şekilde açıklamış. Ayrıca empoze edilen bu olgulardan kurtulma yolları da yine bu kitabın sayfalarında gizli. Amazon nokta com yazmış bunu. Hayatınızın hayallerinizdeki gibi olmasını istiyorsanız bu kitabı mutlaka okumalısınız diyor. Hay House. Louise'den pozitif mesajlar almaya çalışın. Bu kitabı okuyun ve hayatınızdaki artılarla sıkı bir bağlantı kurun demiş Barnes Noble. Tüm kadınların okuması gereken, adeta kadınların kutsal kitabı niteliğinde bir eser. Sıkıntılarını mı var? Sıkıntıları mı var? Efendim hasta mısınız? Okuyun. Mutlaka bulacağınız bir deva olacaktır diyor. Goodreads nokta com. Bu kitap gerçekten muhteşem. Okudum ve benim sorunum ne demeye son verdim. Sorunlarımı çözdüm. Bak, benim sorunum ne demeyi bırakıyor, sorunlarını çözüyor. Bunu da Alex Lovejoy demiş. Bu kitap pozitif düşünce ve sevgi araçlarını barındıran bir kitap. Kötümserlikten yorulmuş ve bıkmış, karamsarlık ve benzeri şikayetleri olanlar mutlaka bu kitabı okumalıdır. Evet. Kesinlikle ilham kaynağı niteliğinde bir kitap. Beynimin ve vücudumun ne kadar gücü ve kapasitesi olduğunu algıladım. Şimdi daha pozitif düşünüyorum. Kitaplarınızda olması gereken bir kitap demiş Ford Barbiro. Hayatınızı değiştirmek mi istiyorsunuz? O zaman bu kitabı okuyun diyor Joe Anna Star. Ve New York Times ne demiş bakalım? Okuyabileceğiniz en pratik kitaplardan biri. Belli başlı direktifler, alıştırmalar ve meditasyonlarla her kadın kendini istediği yönde iyileştirebilir. Herkese bu kitabı tavsiye ediyorum. Okuyun ve hayatınıza renk katın. Gerçekten işe yarayan harika bir kitap. Kendinize inanarak ve güvenerek birçok zorluğun üstesinden gelebilirsiniz. Sadece kendinizi sevin ve bu kitabı mutlaka elinize, arkadaşlarınıza ve işine yarayacağını düşündüğünüz herkese verin demiş Washington Post gazetesi. Ve gelelim. Başlangıç yapacak ve öğrenecek çok şeyimiz var.
Evet. Önce güçlü kadınlar on üç demiş. Şimdi kadınların kendi sınırlarını kaldırma zamanı. Hayallerinizin çok daha ötesine gidebilirsiniz. Var mısınız? <clears throat> Şimdi kadınların sınırlarını kaldırma zamanı, hayallerinizin çok daha ötesine gidebilirsiniz. Güçlü kadınlar. Biraz eski, biraz yeni. Bu kitap önceki fikirlerimden bazılarıyla yepyeni fikirlerimden oluşan, kadınların gerçek potansiyellerine ulaşmasını sağlayacak bir kitaptır. Temel düşünceleri yeniden gözden geçirerek ve onlara yenilerini ekleyerek sağlam bir gelecek yaratıyoruz. Kadınların güçlendirme, kadınları güçlendirmek gezegen için yapabileceğimiz en iyi şeydir. Kadınları bastırdığımızda herkes kaybeder, kadınlar kazandığında herkes kazanır. Evet, diyor ki kadınların bastırdığımızda herkes kaybeder. Kadınlarımız, kadın, her şeye bir estetik katan, bir güzellik katan, bir e, erkeklerimizle de ilgili bir şeyler yapacağım, merak etmeyin. Ama erkeklere de hayat veren bir kadın olduğu için, e, Kadınlar Günü'yle ilgili bir ayda olduğumuz için hadi bakalım böyle başlayalım, tamam mı? Aa, gelişmeliyiz kadınlar. Gelişmenin sonu yok. Biz ne kadar aydınlanırsak, biz kendimizi ne kadar eğitirsek, biz kendimizi ne kadar güçlendirirsek, biz kendimizi ne kadar pozitif tutarsak, biz titreşimimizi kontrol edip ben hangi titreşimdeyim, hangi frekanstayım, hayat amacım ne, bütüne ve çevreme nasıl katkı olabilirim, bütüne nasıl katkı olabilirim, bu soruları sorup doğru sorularla hayatımızı, alanımızı sürekli genişlettiğimizde hayat başka türlü akacak. Görüyorsunuz. Benimle birlikte söyleyin güçlü kadınlar. İlahi güç benimle. sekiz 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 sekiz. İlahi güç benimle. sekiz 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 sekiz. İlahi güç benimle. sekiz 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 sekiz. Aynur Tümen. Sevgili Yasemin'in elleriyle yapmış olduğu fincan, teşekkür ediyorum. Evet, şimdi giriş. Yeni bir şeyin hayalini kurmadan önce, burası çok önemli bir cümle. Benim açıklamalım. Yoksa herkes kitabı alır okur arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Bir, birlikte bir şeyi paylaşıyor olmamızın güzelliğini yaşayacağız. İki, o aradaki yorumlar da bence kıymetli olacak. Yeni bir şeyin hayalini kurmadan önce eskiyi tamamlayıp kafanızın rahat olması gerekir.
Ancak o zaman yepyeni şeyler yaratabilirsiniz demiş Christina Northup. Buradan bir alıntı yapmış Louise Hay bu kişiden. Bu gerçekten doğru. Mesela aile diziminde de insanlar geliyor. Bakıyorum bir ilişki istiyorlar ama yaşadıkları son ilişkiden çıkamamışlar. İlişki ne var ne yok, hayalet ilişki ya da ilişki üç sene önce bitmiş, ayrılmışlar. üç senedir ne telefonda sesini duymuş ne mesaj almış ama hala üç sene önceki ilişkide enerjisi. Sonuç itibariyle ya da bir işle ilgili orada kalmış aklı, bitti, iş bitti gibi gözüküyor, kapattı gibi gözüküyor, hala orada. Yani bizim bir geçmişi kapatmakla ilgili. Geçmişteki travmalarımız, çocukluğumuzda işte yedi yaşında annem bana bunu yaptı, on yaşında babam bana bunu yaptı, on üç yaşında sevgilim beni taciz etti, on dokuz yaşında ilk terk edildim, yirmi yaşında. Yani o kadar çok geride geçmişteyiz ki, anda değiliz ki, eskiyi tamamen maddi, manevi, duygusal her açıdan bu ruhsal çalışmaları yaparak, ki bunun en güçlü çalışması kesinlikle bilen alan dediğimiz alanda temsilciler üzerinden yapacağımız çalışma inanılmaz güçlü bir çalışma. Yani o bitiremediğiniz, kafası, kafanızda bitiremediğiniz, hala duygusal olarak yüklerini taşıdığınız her ne varsa gelin bu alanda çalışalım ve bitirelim. Ve sonra yeniye sayfa açalım. Yani hepinize söylediğim şey, lütfen en azından bir tane bir jenogram yaptırıp işte e, aile travma geçmişinizi bireysel olarak anlattığınız, tespitler yaptığımız, arkasından da bir grup çalışmasına katılıp grup çalışmasında o tespit ettiklerimizi dönüştürerek aldığımız destek bizim önümüzde, inanacak mısınız, inanmayacak mısınız umurumda değil. Sadece gerçek olanı paylaşıyorum. Kim alıyorsa alsın. Gerçekten hayatınızı ikiye ayıracaksınız. Aynur Tümen çalışmalarından önce, Aynur Tümen çalışmalarından sonra hayatımda ve bende, bilinç ve farkındalığımda neler değişti. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Artık izin verin, elli iki yaşındayım ve hayatımı bu alana adadım. Gerçekten birçok insanın hayatında nelerin değiştiğinin hem rehberi oldum hem tanığı oldum. Onun için bunu söyleme hakkını kendimde görüyorum nihayetinde. Yani dünkü çocuk da değilim. Dün bu işlere başlamadım. Hep bu işlerin içindeydim. Dolayısıyla insanı anlama <clears throat> Çaba sürecim doğduğumdan beri yani. Devam ediyoruz. Yeni bir şeyin hayalini kurmadan önce eskiyi tamamlayıp kafanızın rahat olması gerekir. Bu cümle çok önemli. Peki hazır mısınız buna? Peki bak, yeni yılın ilk aylarındayız. Bahar geliyor. Baharlar yeni başlangıçların habercisi değil mi? Çiçekler tohumlarını çiçek vermeye başladılar. Bahar dalları açmaya başladı. Şahane. Peki bizde ne olacak? Bizde. Bizde ne olacak? Biz neye açacağız? Biz neye uyanacağız? Biz neyi fark edeceğiz? Biz neyi değiştirmek için önce bilincimizi süzgeçten geçirip bu bilinçle ne yapabileceğimizle ilgili bir uyanış yaşayacağız. Bu dünya yaşamında sayılı olan senelerimizi nasıl geçirmeyi düşünüyoruz? Ve nasıl geçirirken keyif alabiliriz? Ve kafamızın rahat etmesi için yük olan hangi duygu, düşünce, kişi, insan, durum, hikayelerden artık özgürleşmek için o hikayelere the end deme zamanı geldi. Ha? Nerede the end, nerede? Şu anda girişi paylaşayım şimdi. Çünkü bu söyle şu ana kadar konuştuklarımız da önemli. Öncelikle tüm öğretmenler gelişim yolunda sadece basamaktır. Şimdi diyorum ki burası çok önemli. Öncelikle tüm öğretmenler gelişim yolunda sadece basamaktır. Öyle değil mi? Şöyle bir geriye gidin gerçek yaşamda da. İlkokula gittik, ilkokul öğretmenimiz vardı. Onun misyonu bize ilkokul bilgileri, o seviyedeki bilgileri vermekti. Tek bir öğretmen bizi benim zamanımda beş yıldı, şimdi dört yıl götürdü. Araya başka öğretmen girmezdi. Bir tek öğretmeniniz olurdu. Şimdi birkaç öğretmen sokuyorlar. Özellikle özel okullarda yabancı dil vesaire ama sonra ne yaptık? Ortaokul geldi. Ortaokulda resim öğretmeni, beden öğretmeni, İngilizce öğretmeni, coğrafya, edebiyat, matematik, kimya, böyle. Her dersin bir öğretmeni oldu. Şimdi bunu hayata uygulayacak olursak aslında yaşam boyu öğreniyoruz. Ben çok heyecanlanacağım bir paylaşmayacağım şu anda. Mesela beni yakından tanıyanlar bilir. Beni tanıdıkları süreç boyunca hep kişiselgelişim alanında bir şeyler öğrene öğrene katarak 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 İşte soruyorlar hocam, aa siz bunu da mı? Ya ben bunu doksan dokuzda yapıyordum. Ben bunu doksan sekizde yapıyordum. doksan yedide yapıyordum. Bunu iki bin beşte yapıyordum. Bunu iki bin üçte yapıyordum. İnsanların şimdi yaptığı bir takım çalışmaları ben zaten yani doksanlı yıllarda yapıyordum. Ama böyle bir sosyal medya olmadığı için yaptığımı bilenler geliyordu zaten. Şunu söylemek istiyorum. Bakın şu anda psikoloji öğrencisiyim mesela. Yurt dışında psikoloji okuyorum. Sınavlara gidiyorum. Beni takip edenler bilir, biliyor. Astroloji eğitimi almaya başladım. Sevgili Mine'nin bana çok güzel bir doğum günü jesti. dokuz ay sürecek. Ve ondan sonra arkasından hep danışanlarıma daha iyi nasıl katkı olabilirim diye. Geçmişte Feng Shui eğitimi aldım, şu eğitimi, geçmişte aldıklarımı saymayacağım. Dedim ki şu anda aile diziminden sonra yine ilgimi çekip merakımı uyandıran ve beni heyecanlandıran ne varsa bilincim yerinde olduğu sürece, okumam yazmam yerinde olduğu sürece mutlaka o şeyi öğrenirim. Ve beni heyecanlandıran bir şey oldu psikolojik çalışmalarla ilgili. Şu anda paylaşmayacağım. Kendim önce onun seansını alacağım. Sonra hoşuma giderse de <clears throat> çalışmasını da alacağım. Bir üstadla çalışacağım. Ondan sonra onu da çalışmalarıma katacağım. Şimdi adını söylemiyorum. Hemen, çünkü benden duyan benden önce atlıyor maşallah. Neyse, sürpriz olsun, paylaşırız. Zaten siz ben ne yaşıyorsam görüyorsunuz, tamam mı? Şimdi burada bu öğrenme merakından vazgeçmiyoruz. Öğrenmeye açığız. Öğrenmeye açığız. O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Neye merakımız var? Sizinle ben bir şifacı değilim. Kimseyi iyileştirmedim. Sizinle bazı giriş bölümünü okuyorum. Başkasının sözü bu, Louise Hay'in sözü. Sizinle bazı fikirleri paylaşarak kendinizi güçlendirmenize yardım etmek için buradayım. Birçok kitap okumanızı ve birçok öğretmenle çalışmanızı istedim. Evet, öğrenmeye devam ediyoruz. Öğretmenleri tanımaya devam ediyoruz. Çünkü hiç kimse ya da hiçbir sistem tamamen bir konuya hakim olamaz. Ben de ne diyorum? Aynı bak, aklın yolu bir. Birinden bir şey öğrenirsin. Coğrafya, coğrafya hocası. Matematik, matematik hocası. Birçok konu, birçok üstad, işinde iyi olan her kim varsa ondan katkı alabilirsin. Çünkü hiç kimse ya da hiçbir sistem tamamen konuya hakim olamaz. Bir gün bir hocam, sen dedi, bunu paylaşacağım. Konstelasyon Deme dedi. Konstelasyon yapıyorum deme. Çünkü sen başka bir şey yapıyorsun. Ben de hocaya döndüm. Dedim ki burama gelmişti çünkü. Sevgili hocam dedim. Siz sadece konstelasyon eğitimi aldığınız için, burada bunu söyleyen insan benim mesleğe başlamamdan yirmi yıl sonra mesleğe başlamış, girmiş alana. Yani o bir yerlerde <laughs> atıyorum bir ihracat firmasında bilmem ne işi yaparken ben zaten bu işleri yapıyormuşum. Başına bir şey gelmiş, merak salmış. Bunun eğitimini almış, konstelasyon veriyor. Neyse. Dedim ki hocam tabii ki siz sadece konstelasyon eğitimi aldığınız için konstelasyon eğitimi verebilirsiniz ya da konstelasyon yapabilirsiniz. Ben sadece konstelasyon eğitimi almadım. yirmi beş yıldır pek çok teknik ve yöntem alarak, katarak gittiğim için sizden almış olduğum konstelasyon çalışmalarının içine E F T'de katıyorum, Access'te katıyorum. Çünkü E F T eğitimi de aldım. Çünkü Access eğitimi de aldım. Çünkü Theta çalışmaları da aldım. Çünkü hipnoz da aldım. Çünkü koçluk da aldım. Çünkü efendim biyoenerji, Reiki masterlık da aldım. Çünkü onu da aldım, bunu da aldım. Kuantum drama çalışmaları da aldım. Psikodrama çalışmaları da aldım. Şimdi bütün bunları ben yirmi beş yılımı yok sayamam ki. Tabii ki konstelasyonun ötesinde bir şey yapıyorum. Ne demek istiyorum anlıyorsunuz değil mi? Yani öğretmen olmuşsun ama maalesef ego, ego, ego. Sen konstelasyon, evet ben konstelasyondan ötesini yapıyorum. Evet, şimdi ne demek istediğimi anlayan anlıyor. Devam ediyorum. Birçok, evet. Çünkü hiç kimse ya da hiçbir sistem tamamen bir konuya, ben hep holistik yaklaştım. Yani kişinin kim, hangi bilgi ne katar, daha fazlasını nasıl veririm, efendim yaşama alanını, mekanlarını düzenlersem onun daha iyi bir versiyon olmasına nasıl yardımcı olurum, bilinçaltını temizlersem, bilinçaltını yeniden programlarsam, telkinleri güçlü kullanırsam, zihnini yeniden programlarsam, işte E F T vuruşlarıyla çapalama yapman, N L P ile şunu yapma, bunu yapma falan filan. Yani bir bütünsel, bütünsel, tamam mı? Nasıl ele alabilirim bu durumla ilgili? Hı hı. Şimdi Burada o yüzden diyor ki tek bir. Çünkü hiç kimse, hiçbir sistem tamamen bir konuya hakim olamaz. Hayatı tamamen anlayamayız. Yaşamın kendisi o kadar engin ki tamamen anlamamız mümkün değil. Yaşam daima gelişiyor, genişliyor ve kendini hep aşıyor. Bu yüzden yapabileceğiniz en iyi şey bu kitaptan faydalanmak. Bu kitabı özümseyin, kullanın ve sonra başka öğretmenlerle çalışın. O yüzden yapabileceğiniz en iyi şey bu kitabı okumak. Bu kitabı özümseyin, kullanın. Başka öğretmenlerle de çalışın. Yaşamla ilgili kavrayışınızı sürekli geliştirin ve derinleştirin. Önemli olan öğrenme çabanız. Ama öğretmen ben ne diyorum? Öğretmenlerimden öğrendim, üstadlarımdan öğrendim, kitaplardan öğrendim. Sonra videolar girdi hayatımıza. C D'ler yoktu, kasetler vardı. Kasetlerden öğrendim. Sonra C D'ler çıktı, C D'lerden öğrendim. Sonra Google çıktı, Google'dan öğrendim. Öğrendim, öğreniyorum, öğreniyorum, öğreniyorum. Devam ediyorum, devam ediyorum. Danışanlarımdan öğreniyorum, takipçilerimden öğreniyorum. Bak güzel güzel paylaşıyorlar. Ben de hem öğreniyorum hem sizinle paylaşıyorum. Devam edin. Siz ve önemli olan sürekli gelişim sürecinde olmak. Siz ve ben de dahil tüm kadınlar çocukluktan itibaren utanıyoruz ve suçlanıyoruz. Kadın olarak bazı kurallar ve yasalarla birlikte belli bir şekilde davranmamız ve düşünmemiz için ebeveynlerimiz ve toplum tarafından programlanıyoruz. Tabii kadın olmakla ilgili öfkeler de bununla birlikte geliyor. Bazılarımız bu rolü oynamaktan tatmin oluyor ama çoğumuz bundan memnun değil. Yaşam dalgalar halinde geliyor. Deneyimler öğreniyoruz ve evrim süreçlerinden geçiyoruz. Şu anda mükemmel bir evrim sürecindeyiz. Bu kadar zamandır kadınlar tamamen erkeklerin inanç sistemlerine ve kaprislerine maruz kalmıştır.